Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün Dubai, Dubai çikolatası yapıyoruz.
Bugün sizlerle beraber Dubai çikolatası yapacağız. İlk yapışımız bakalım nasıl olacak.
Evet. <laughs> Bakalım nasıl olacak.
Şimdi dökelim arkadaşlar şunu kaba. Hoppa. Şöyle.
İnşallah çikolatamız yetecek. Daha böyle sıyır.
Şöyle alt tabakası ince olsun. Şöyle.
Birazcık daha dök istiyorsan annem. Az geldi o.
Şöyle.
Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Biz de çok merak ediyoruz.
Al Ela, sen de dök biraz kendi kaşığından. Dök. Çok döktün, çok çok ol.
Ama çok çok Elanur sen bırak bırak.
Şu kenarlara dök, kenarlara dök.
Çikolatayı istiyorsan ele, daha sen ayarla.
Kenarlara dök. Tamam.
Heh.
Tamam. Şimdi şöyle boşluk kalmasın.
Şöyle dümdüz yap onu.
Tamam, en son bekleyin. Şöyle.
Evet arkadaşlar, şimdi kat.
Arkadaşlar şimdi çikolatamızı do- dolabımıza koyduk değil mi Elanur?
Evet anne.
Donmasını bekleyeceğiz.
Ver ver sen dökeceğim.
İçini hazırlayacağız.
Ana.
Evet. <laughs> Bakalım nasıl olacak.
<laughs> Açılmadı. Bıçak bıçak.
Sabırsızlıkla bekliyorum. Bıçağı oralara bir yere koymuştum anneciğim ama.
Ha tamam.
Al anne abi.
Tamam.
Hı. Bunun içini nasıl ayarlayalım?
Kavrulmuş kadayıf zaten.
Evet, kavrulmuş.
Kavrulmuş.
Evet. Şimdi dökelim.
Getir. Dök sen de.
Ee.
Ela dolap açık kalmış kızım.
Ben şunu koyalım.
Yeter mi bu? Yetmez bu.
Az değil mi?
Evet anne. Şimdi biraz şimdi bir kaşık daha koyalım.
Sonra ben de koyayım. Allah.
Tamam.
Döktü.
Tam yeter bu kadar.
Bu yeter mi?
Bilmiyorum.
Yeter herhalde ya.
Bir, bir kaşık daha.
Koy koy biraz daha. Az geldi bence.
Tam yeter bu büyük ihtimal.
Heh.
Şimdi Antep fıstığımızı aç ver hele bana.
Şimdi buna.
Evet.
Şöyle.
Antep fıstığımızı da döküyoruz. Hı. Evet.
Uy.
Tahinimizi de dökeceğiz. Akışkan olsun diye.
Şöyle hepsini koyalım.
Al, al.
Mumlar olmasın.
Evet, hepsini alalım. <laughs> Devrilecek mi? Çökemez mu? Çocuklar masaya. Hı.
Evet.
Ya, yavaş Taha.
Tahinimizi de dökelim.
Yavaş oğlum. Tahin de dök.
Ela'nın kaşığıyla da tahinini dökelim. Hadi direkt Ela dökelim.
Elana dökeceksin.
Ela dök. Ne yapıyorsun Ela? Akışkan olduğunu biliyorsun bunu. Beceriksiz Ela yeni iş başında.
Ne kadar dökülüyor?
Şöyle.
Yeter herhalde bu kadar.
Hı.
Yeter bu kadar.
Karıştır bakalım şimdi. Koş şuraya aşkım. Hı.
Şöyle karıştıralım.
Hmm.
Karıştıralım. Çok.
Evet arkadaşlar, iç harcımızı hazırladık şöyle.
İç harcımız hazır.
Dondurma çikolatalarımız da dondu. Dur bir dakika annem, yavaş yavaş, daha çok eziyorsun, alttaki çikolataya zarar vereceksin ama.
Yo yo hiçbir şey olmaz hiç.
Yavaş yavaş yap annem. Buna da kalacak ya aşkım. Çok koydun. E bu? Ah benim oğlum.
Ne bu?
Evet, bakalım nasıl bir şey olacak. Çatalla ver, ben yapayım istiyorsan şunu da.
Yok.
Ver Elanur.
Al annem.
Sen tut bizi böyle çek bakayım kızım. Elimizi sadece, beni de. Şöyle yavaş yavaş aşkım. Öyle yapar, alttaki çikolata zarar görür. Bak. İçi az geldi sanki kadayıfı.
Evet ya.
Kadayıfı az geldi arkadaşlar.
Kadayıf acaba biraz daha mı dökseydik? Şöyle.
Geçti artık, yapamayız. Bak <laughs> sana tamam. Buna az geldi.
Evet.
Artık şöyle azar azar. Sen çok koydun ya aşkım o tarafa. Birden ortaya dur. Şöyle alalım. Hmm, çek. Baştan çek. Evet arkadaşlar, iç harcımızı da hazırladık.
Evet, çok güzel oluyor.
Çok güzel oldu.
Ne? Çok meraklıyım şu an.
Evet.
Çikolatamız da gelsin.
Evet.
Çikolatamızı da dökelim.
Çok güzel olacak.
Hmm.
Ha, dur ilk ben alayım sonra sen al.
Fark eder mi anneciğim?
Hani acele etme.
Şöyle. Hmm.
İkimiz bir anda nasıl alalım?
Evet.
Annem yaydı. Şimdi abim de yayacak. Tabağı sıyırın anne, ziyan olmasın.
Hı hı. En az bu bir saat donacak dolapta arkadaşlar. İyice donsun ki çıkabilsin.
Evet. İnşallah güzel olur.
Evet.
Eminim yani güzel olacağını.
Altağa bak sen, sıyır daha çok
Evet, abimin kalmadı.
kaldı çünkü bak benim kapandı.
Evet, annemin ikisi kapandı. Annemin ikisini hemen buzdolabına koyalım.
Telefonu düz tutsana kızım.
Taha şimdi böyle nasıl yapılıyor kenarı açık kalsın diye? He? Ne oldu?
Ne?
Ne oldu? <laughs> Ayağına kramp mı girdi annem? He? Nasıl yapılıyordu bu böyle açık kalsın diye çıksın diye?
Bir şey olmaz. Bekle bir donsun anne, donduktan sonra. Ama çıkmayacak gibi duruyor.
<laughs> Çıkmazsa biz de kaşıklar yeriz. <laughs>
<laughs> Artık plastikleri keseceğiz.
Alırız. Evet.
Ama plastik ke- kesilebilirse tabii. Değil mi anne?
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunu koyacağız. Geleceğiz.
Evet.
Buz dondu.
Evet.
Evet.
Şimdi çıkartalım. Şöyle.
İnşallah çıkacak.
Çıkabilirse tabii.
Çıktı.
Hadi be.
Bunu da
Donmuş mu yoksa donmamış mı? Aman tanrım arkadaşlar.
Evet. Evet.
Daha yavaş.
kır bakalım.
O içini gösterir misin?
Aa.
Çok güzel olmuş.
Şunu bırakalım biraz erisin bu biraz. Bu biraz erisin, çok donmuş çünkü.
Bak bakalım tadına Taha.
Dur aşkım sen vurma.
Nasıl?
Perfect. Mükemmel.
Evet arkadaşlar.
Kırılmış bak.
Çok beğendim. Bakayım tadına.
Aa, bu da çıktı.
Görüşürüz arkadaşlar.